Gülhan Hanımcığım, ilk olarak ne yapıyoruz?
Şekerpare yapıyoruz.
Şekerpare için malzemelerimiz nedir? En sevdiğim tatlılardan.
Malzemelerimiz yumurta, şeker, un, tereyağı, fındık.
Şekerparemizi yapmaya başlıyoruz. Önce nereden başlayalım?
Ee, önce unumuza yumurtayı ekliyoruz. Bu değişik oluyor.
Tamam.
Rumeli usulü bir şekerpare.
Siz göçmensiniz değil mi?
Evet, göçmenim.
Evet, göçmen lezzetleri var bugün stüdyomuzda. Rumeli lezzetleri var ve Rumeli bölgesinde en çok yapılan tatlılardan biri şekerpareyi yapmaya başlıyoruz.
Evet.
Tereyağımızı eritelim. Ben hemen ocak başına geçiyorum. Ocaklarımız dop dolu bu arada. Bakın görüyorsunuz. Lezzetlerimizi pişiriyoruz.
Evet. yüz yirmi beş gram tereyağımızı eritiyoruz.
Yani üç dört yemek kaşığı kadar.
Evet.
Tamam.
Ee, unumuzu, yumurtamızı una yediriyoruz.
üç adet yumurtamızı koyduk.
Ee, bir bütün yumurta var, iki yumurtanın sarısı var.
Tamam.
İki bardak unumuz var.
Tamam. iki bardak unumuzla üç adet yumurtamızı bir güzel karıştırıyoruz. Bir adet tam yumurta, iki tane de yumurta sarısını ilave ettik. Ve şekerparemizin hamurunu yoğuruyoruz. Tereyağımız bir yandan eriyor. Unumuzu yumurtayla bütünleştirdik ve bir güzel elimizle ufalıyoruz bakın. İrmik gibi kendimiz yapıyoruz. Bakın hamurunu incecik incecik küçücük küçücük un ufak hale getiriyoruz.
Evet.
Hemen bakın bir güzel unumuzu hamur haline getirdik.
Evet.
Çok güzel oldu. Hiç su koymadığımız için de hamur haline gelmedi bakın. Direkt hamurumuz yani unumuz yumurtayla birleşip un ufak oldu.
Evet.
Parça parça oldu. Eğer su koysaydık içine zaten hamur olurdu.
Evet, evet. Su olmuyor zaten bunda. Yağı eritip e, üzerine dökeceğiz şimdi.
Tamam, yağımız da eridi. Yaklaşık dört beş yemek kaşığı dolusu tereyağımız vardı.
Evet.
Şimdi bakın tereyağımızı eritiyoruz. Ama tabii çok sıcak olmayacak. Artık hemen alıyorum. Kendi sıcaklığıyla erisin tereyağımız. Şimdi kendi sıcaklığıyla tereyağımız erirken aynı zamanda soğuyacak ve hamurumuzla buluşturacağız. Şimdi bir güzel unumuzu bakın yumurtayla bütünleştirdik ve soğuyan tereyağımızla artık buluşturacağız.
Evet. E, bir püf noktası var. O alt kısımda kalan sütü dökmüyoruz.
Hı hı. Tamam.
Ayırıyoruz.
Bakın ufak ufak, ufak ufak, minik minik tereyağımızı buluşturduk unumuzla beraber. Niye o beyaz kısmını koymuyoruz?
Yani bu o kıyırlığı olmuyor.
Ha, alıyor.
Evet.
Bu beyaz kısmını tavamızda bıraktık. Kıyır kıyır olması için bu beyaz kısmı bırakmamız gerekiyor. Ve tereyağımızla beraber bir güzel yoğurmaya devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Şekerparemizin hamurunu.
En önemli püf noktası soğuması değil mi tereyağın?
Evet, soğuması.
Biraz ılık daha doğrusu. Ilıtıp.
Hı hı. Yani tamamen soğursa daha iyi olur.
Evet. Şimdi bakın aldık ceviz büyüklüğünde şeklini veriyoruz.
Evet,
Ben de alıyorum Gülhan ablacığım.
tabii.
Şöyle bir güzel yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz. Köfte gibi şekil veriyoruz. Harika. Artık boyutu size kalmış. Büyüklüğü, küçüklüğü, şekli istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Şimdi fındıklarımızı yerleştiriyoruz. Bakın şekerparenin olmazsa olmazı fındıklarımızı hemen göbeğine, tam ortasına bir güzel yerleştiriyoruz. Harika oldu gerçekten. Bu kadar kolay, bu kadar pratik. Şu minik yaptığıma da koyayım bari, tam olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Kaç derecede?
Şimdi yüz derecede e, yarım saat kırk beş dakika pişirmeye bırakıyoruz. Fırınımıza gönderiyoruz.
Fırınımıza koyduk şekerparelerimizi. kırk beş dakika kadar pişsin. Nereden devam ediyoruz?
Şimdi şerbetimi kapattım. Tatlıyı çıkarabilirim.
Tamam, tatlıyı hemen çıkartalım.
Tatlımız pişti.
Oo, çok güzel görünüyor yalnız tatlı. İnanmıyorum. Bugün midemiz şenlik yapacak. Hemen çıkartıyorum. Bismillah. Çok güzel görünüyor tatlımız. Efsane oldu. Tadına bakmak istiyorum ama Gülhan Hanım dedi ki olmaz. Şimdi tatlımızın soğuması lazım. Şerbet sıcak, tatlı soğuk olacak. O yüzden soğumaya bırakıyoruz. Biz de bu arada şerbeti dökelim mi yufkamız pişerken?
Olur, dökebiliriz.
Tamam. Biliyorsunuz şekerparemiz vardı. Şekerparemizi pişirdik. Şekerparemizin soğuk, şerbetimizin sıcak olması gerekiyordu.
Evet.
Şimdi soğuk şekerparelere sıcak şerbeti döküyorum. Şöyle üstünde gezdiriyorum Gülhan ablacığım. Doğru mudur?
Evet, doğru.
Şimdi bir güzel şekerparelerimizi şerbetledik görüyorsunuz. Şimdi birazcık bekleyelim. E, damat paçası yemeğimiz oluncaya kadar. Ardından da şekerparemizin tadına bakacağız. Birazcık şerbetini çeksin. Çok güzel görünüyor gerçekten. Bu güzel, evet, şekerparenin tadına bakmak istiyorum.
Şeker. Evet, buyurun.
Şöyle en dolgununu, en büyüğünü istiyorum. Of, çok güzel olmuş gerçekten. Hemen şöyle servis tabağıma alıyorum. Bir tane asla yetmez. Hadi bir tane de küçüğünü alayım ki. Şöyle koyuyorum. Bakar mısınız? Çok güzel oldu.
Evet.
Tadına bakmak istiyorum. Of, şerbetini de çekmiş. Kıyır kıyır. Müthiş. Hmm. Vallahi bayıldım.
Gerçekten afiyet olsun canım.
Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Şekeri de çok hafif. Lezzeti de kıyır kıyır hemen ağzımda eridi gitti.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.